Günaydın sevgili hanımlar ve beyler. Bugün kahvaltıya çok harika bir kahvaltılık hazırlamak istedim. Ama dediğim gibi çok açtım ve ön aşamaları çekmeyi unuttum arkadaşlar. Hiç de aklıma gelmedi. Sonradan karar verdim. Şimdi ne mi yaptın Sevdacığım sabah sabah dersen, ee, bir lavaşım tost makinemin üstüne serdim. Üç tane yumurtamı tereyağda küçük bir tavada pişirdim. Onlar pişti. Getirdim. Yumurtalarımı lavaşın üstüne yaydım. Üstüne beyaz peynir ufaladım. Efendim domateslerimi incecik dilimledim. Araya biberler koydum. Ve biraz pastırmam kaldı. Artık onun da bozulmasını istemiyorum. Aslında koymaya niyetim yoktu. Bugün sebze ağırlıklı olsun istemiştim. Ama e, pastırmamı da değerlendirmek adına onu da koydum arkadaşlarım. Şimdi üstünü kapatacağım. Güzelce son katına da yağını sürüp afiyetle yiyeceğiz canım arkadaşlarım. Evet, lavaşlı omletim, sebzeli omletim, lavaşlı sebzeli omletim ne dersiniz artık bilmiyorum. Pişti. İçinde bakar mısınız görüntüye arkadaşlar? Harika bir kahvaltılık oldu. Muhteşem görünüyor. Ama tadının da muhteşem olduğuna eminim. Bol sebzeli. Hadi bakalım o zaman ne olacak? Tabii ki bize afiyet olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.